Herkese selam dostlar, ben Cem. Bugün tarihimiz on Kasım iki bin yirmi Salı. Bugün size iki bin lira bandı ve üç bin lira bandı arasında önerebileceğim beş tane cihaza bakacağız. En yüksek fiyattan başlayalım. İlk önereceğim cihaz ve benim de kendim de memnun olarak severek kullandığım P kırk Lite cihazı dostlar. Bu tam üç bin lira, üç bin on lira. O yüzden yani bir on yirmi lirayla hesaba katmıyorum. Ee, alabileceğiniz en güçlü cihazlardan bir tanesi. üç bin lira fiyatında düşünen arkadaşlar için öneriyorum bu cihazı. Ee, kanalımda bunun detaylı incelemesi var. İsterseniz gidip, e, bu, e, telefon detaylı incelemesine bakabilirsiniz. Şöyle bir yüzüstü bahsetmek gerekirse bu cihaz altı gigabayt RAM'i, kırk watt, kırk watt, kırk watt ne ya? kırk watt hızlı şarja, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanına sahip ve Kirin çok güçlü olan Kirin sekiz yüz on işlemciye sahip ki Antutu puanını görüyorsunuz üç yüz yirmi beş bin. Eğer oyun oynayacağım vesaire diyorsanız bu telefon kaçmaz. Çok güçlü bir cihaz cidden de. Bu telefonlar arasında şu an size gösterdiğim telefon arasında en güçlü cihazdır kendisi. Ama bir sıkıntısı var. O da Google hizmetleri. Eğer ben bunu hallederim, benim için sorun olmaz, indiririm veya ben Google hizmetlersiz de telefon kullanırım derseniz bu fiyatı ciddi anlamda alabileceğiniz en güçlü cihazdır kendisi. Bunun bana fazla değinmiyorum bilerek dostlar. Çünkü kanalımda, e, bunun detaylı incelemesi var. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Şimdi sıra geldi benim çok beğendiğim iki bin yedi yüz elli lira sularında gezinen Realme altıya. Realme altının öne çıkan birkaç özelliği var dostlar. Şöyle hemen görünüşüne de bir bakalım bu cihazın. Ki ben bu cihaz çok şık bir cihaz. Çok beğeniyorum cidden de. Ee, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası, birazcık kırabileceğim puan, dört gigabayt RAM'i, keşke altıya sekiz yapsalarmış bu cihazı. Ama tabi o zaman biraz da fiyat yükseltirdi. Ve doksan hertz ekran yenileme hızı. Şu an önerdiğim çoğu cihazdan, hatta üç bin beş yüz lira bandına çıkana kadar hiçbir cihazda, e, doksan hertz yenileme hızı yok. Bu ne demek? E, altmış F P S ekran yerine doksan F P S. Yani oyunlarda doksan altmış F P S alacağınızda doksan F P S alacaksınız. Ee, ekran akışkanınız çok daha iyi olacak ama bunun eksisi olarak birazcık da bataryanız gidecek. Tabii siz bunu kendi isterseniz ayarlardan, e, ayarlayabilirsiniz. Bir ara fiyatına ciddi bir düşüş olmuştu. iki bin beş yüz liraya kadar tekrar bir fırladı. Şimdi bu sular bandında geziyor. İsterseniz biraz daha para vererek dört gigabayt artı RAM daha aktararak üç bin yetmiş liraya. Ben eğer bu cihazı alacağım diyorsanız ve biraz elinizde birazcık daha bütçe varsa kesinlikle sekiz gigabayt RAM'li olanını almanızı tavsiye ederim dostlar. Şimdi biraz, e, detaylarını inelim. Suya sıçrama dayanıklılığı var bu cihazın. Bu güzel bir özellik, olmak zorunda değildi. Yani hiç de koymayabilirlerdi. Bu da güzel.
Ee, Redmi Note sekiz Pro'daki ile aynı doksan G T işlemcisi var. Oyunlarda vesaire ısındığını da şikayetler bazı insanlardan geliyor ama ben de yirmi altı serisinde hiç bunu duymadım. Yani oyun oyun vesaire oynuyorsanız tam bir oyuncu telefonu bu. Şu anlamda doksan F P S'e kadar çıkabiliyor. doksan hertz yenileme hızı var ve altmış F P S sabit bir şekilde oynayabilirsiniz. Çünkü işlemcisi güçlü dostlar. Ama bu RAM'i sekiz gigabayta çıkartabilirsiniz eğer, bu sizin için çok çok iyi bir avantaj olacaktır. Ee, dört bin üç yüz bataryası var. Gorilla Glass üçte korunuyor. E işte yani hiç yoktan iyidir. Mesela P kırk Lite'da hiç yok. Öyle düşünün. otuz wattlık, e, hızlı şarjı var. Bence bunlar güzel detaylar. Kamera incelemelerini vesaire başka videolardan bulabilirsiniz ama kamerasında yeterli olduğunu, dört K videoyu otuz F P S çektiğini söyleyebilirim dostlar. Şimdi artık gene bu fiyat bandında olan Redmi Note dokuz S'e bakalım dostlar. Bu da aynı aşağı yukarı yirmi otuz lira oynayan. Bunda da aynı şekilde dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafıza. Bu biraz da, e, dostlar markadan, e, fiyatı yüksek olduğunu söyleyebileceğim bir cihaz. Bana sorarsanız Realme altını, Realme altıyı almak biraz daha mantıklı ama işte buna da güvenebileceğiniz şöyle bir güzellik var. Neredeyse gene aynı aşağı yukarı oyun performansları bu cihazların aynı olacaktır. Çok bir fark olmayacaktır aralarında. Ama bunun en güzel tarafı Gorilla Glass beş ile korunuyor üç yerine. Böyle bir artısı var. beş bin yirmi miliamper bataryası, yani size daha fazla uzun şarj vaat edecek. Daha yavaş şarj dolacak ama daha fazla şarjınız dayanacak. Aşağı yukarı aynı kameralara sahipler. Bence Realme altının bir tık daha kamerası iyi. Ee, ondan sonra işte asıl olay Snapdragon yedi yüz yirmi G. Qualcomm biliyorsunuz kalite, yani Android tarafında en kaliteli işlemci üreten arkadaşlar kendileri. Ee, biraz daha G yirmi T'ye göre, ki doksan T'ye göre pardon, biraz daha güvenilir olduğu için bazı insanlar bunu tercih ediyor. Bu sizin de, yani sizin tercih edeceğiniz bir şey. Hangisini eğer almak istiyorsanız benim tercihim Realme altı olurdu dostlar. Note dokuz S olmasındansa. Çünkü Xiaomi'nin birazcık böyle arayüz bug'ları var bence. Yaşayanlar var, yaşamayanlar var. Ama tabii Xiaomi biraz daha güvenilir bir marka Realme'ye göre insanların gözünde. Ee, dediğim gibi işte gene bu oyun, oyun telefonunda çok rahat oyun oynayabilirsiniz. Çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Realme altı ile neredeyse kafa kafaya diyebileceğim bir cihaz ama eksisi altmış dört gigabayt depolama alanı var. Realme altının yüz yirmi sekiz gigabayt. Bu da güzel bir artı. Şimdi artık biraz fiyat indirme vakti. Samsung Galaxy biraz yukarıda kalmış bu. M yirmi bire gelelim dostlar.
Ee, bu cihaza ölümcül bir batarya var. Ben diyorsanız ki ben çok oyun oynamam. Ama oyun oynarım ya yeri geldi. Oyun oynatır çünkü bu cihaz, yalan değil. Ee, oyun oynarım. Çok yüksek grafik beklemem. Böyle orta, düşük ayarlarda rahat rahat oyunum aksın, bataryam bitmesin derseniz bu cihazı öneririm. Bu cihazda iki bin dört yüz lira bandında. Yani biraz da artık fiyatlarımız azalmaya, doğal olarak da biraz depolama alanları, RAM'lerin azaldığını görmemiz çok doğal. Derseniz ben Samsung kalitesinden şaşmam, bana bilindik marka olsun. Alın size Samsung M yirmi bir. Bu cihazı öneriyorum. Ee, bunun da fena olmayan bir kamerası. Tabi diğer cihazlar kadar başarılı bir kamera beklemeyin dostlar. Yani daha demin gösterdiğim cihazlar kadar. Ama iyi bir kamerası var gene fiyat segmentine göre. Gene Full H D Plus, bin seksen p diğer telefonlar gibi ondan bahsetmemiştim. altı bin miliamper devasa bir bataryası ve ekstra iyi olarak bunda Süper AMOLED ekran var. Süper AMOLED nedir? Diğerleri I P S L C D. Yani Süper AMOLED size biraz daha kaliteli bir ekran sunan, canlılığı daha iyi olan bir ekran. E, altmış hertz. E, şu an zaten tek doksan hertz olan cihaz Realme altı dostlar. Geri kalan bütün gösterdiklerim cihazlar altmış hertz. Bunda pek bir şey beklemeyin. Bunda Gorilla Glass üç ile korunuyor. Dediğim gibi altmış bin miliamper bataryası var ama on beş watt hızlı şarj. Yani bu bataryayı doldurmak için iki, iki buçuk saat böyle beklemeniz gerekiyor. Ama full dediğiniz zaman da sizi iki gün götürür rahatlıkla. kırk sekiz megapiksel çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama gene de günü kurtarabilecek bir adet kamerası var. dört K video çekiyor. Samsung Exynos işlemcisi var. Bu işlemci ortalama Snapdragon altı yüz altmış altı yüz altmış beş bandındaki orta düşük seviyede diyebileceğim bir işlemci. Dediğim gibi orta düşük ayarlarda altmış F P S her oyunu oynarsınız bu cihazınızda. Ama işte dediğim gibi daha çok günlük kullanan, benim bataryam bitmesin dediğiniz bir cihaz varsa bu cihazı öneriyorum. Şimdi geldik biraz tartışmalı bir cihaza. Herkesin almak istemeyeceği ama fiyat olarak aralarında en uygun olan cihaz. Ve genel olarak da başarılı bulduğum bir cihaz benim. Nedenleri şu. Şimdi bu cihazın zaten birinci olarak biraz daha ucuz olması nedeni markası. Ee, General Mobile üretimi bir cihaz. iki bin iki yüz liraya satılıyor ama artı olarak diğer telefonlara nazaran ekstra iki gigabayt RAM'i ve genel olarak altmış dört gigabayt hafızalara göre yüz yirmi sekiz gigabayt bir hafızası var. Ee, Note dokuz S, Xiaomi Note dokuz S, M yirmi bir gibi cihazlarda altmış dört gigabayt depolama ve dört gigabayt RAM vardı. Bu cihazda altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama var. Bu gelecek için. Ya şu an dört gigabayt RAM yeterli mi? Yeterli. Ama bundan birkaç yıl sonra çıkacak uygulamalar için altı gigabayt RAM sizin biraz daha gününüzü kurtarabilir ve Android güncellemeleri geldiği zaman sizin telefonunuzu biraz daha rahat ettirebilir. O yüzden altı gigabayt RAM diyorum. sekiz gigabayt zaten hayli hayli yeter. Bayağı bir götürür. Yani o telefon bozulana kadar sizi götürür. Ee, şimdi Şu telefonun tartışmalı taraflarından bir tanesi şu. Ben çok duyuyorum. Ee, ne kullanıyordu bu işlemci olarak? Yanlış hatırlamıyorsam aynen MediaTek'in Helio P yetmiş işlemci serisini kullanıyor. Bu da biraz ısındığını söylüyorlar kullanan arkadaşlar. Araştırmama göre ve bataryasının birazcık hızlı gittiğini söylüyorlar. Evet, ufak tefek sorunları var. Ama şunu söyleyebilirim. Bu fiyata alabileceğiniz cidden en iyi cihaz General Mobile G M yirmi Pro. Cidden de çünkü güzel, çok başarılı bir kamerası var. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Ben hatta Samsung S yirmi, M yirmi birden bence Redmi Note dokuz S'ten fotoğraf olarak daha başarılı bir kamerası var bu arkadaşın. Ama işte dediğim gibi markaya güvenemeyebilirsiniz. Cidden çünkü bazen Android desteği vermiyorlar. Mesela bu Android on olarak geldi. on biri almayabilir. Çünkü e, G M dokuz Pro sekize geldi, dokuzu aldı. Onu almadı diye biliyorum. Belki de yine almıştır. Şu an çok fazla takip etmiyorum General Mobile'ı. E, yüz seksen bir bin Antutu puan, yani P yetmiş aşağı yukarı bu da Snapdragon M yirmi bir ile aynı. altı yüz altmış, altı yüz altmış beş. Ben düşük orta ayarlarda istediğim oyunu oynayayım. M yirmi bire nazaran biraz daha az bataryam olsun, biraz daha az gitsin. Ama ben daha iyi, e, fotoğraflar çekeyim derseniz bu cihazı genellikle size öneririm. Ama bunun bir eksisi daha var dostlar. bin seksen p otuz F P S video çekiyor. dört K video çekmiyor bu telefon. Öyle bir güzel, öyle ufak bir sinir bozucu bir eksisi var. Ama fiyatına baktığınız zaman yani o eksiler olmak zorunda. Zaten biliyorsunuz vergiler, faizler vesaire derken bu cihazlar normalde bin sekiz yüz bin yedi yüz lira bandına gideceksen iki bin üç yüz iki bin iki yüz liralarında geziyorlar dostlar. O yüzden maalesef yapabilecek fazla da bir şey yok. Genelde toparlamak gerekirse ee, bu şekildeydi dostlar. Hatta şöyle dursun. Bu şekildeydi dostlar cihazlar. Ee, benim burada en çok önerebileceğim cihaz, dürüst olmak gerekirse ben P kırk Lite kullanıcısıyım. Ama ben size Realme altı sekiz gigabayt RAM yer alabiliyorsanız ağırlıklı olarak onu öneririm. Ondan sonra fiyat işte paranız varsa P kırk Lite, Redmi Note dokuz S, M yirmi bir ve fazla bir bütçeniz yoksa G M yirmi Pro'yu öneririm dostlar. Video bu şekildeydi. İncelemesini istediğimiz üç bin lira dört bin lira arası suları arasındaki telefonlar varsa aynı şekilde onları da inceleyebilirim veya sormak istediğiniz sorular, öğrenmek istediğiniz cevaplar varsa bu telefonlar hakkında bana alttan yazabilirsiniz. Ben de size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.